Arkadaşlar şimdi el freni körüğünün nasıl değiştiğini size tarif edeceğim. Sırayla gidelim şimdi. Önce kolçağımızı açıyoruz. Şu dipte gördüğümüz vidayı çıkartıyoruz. Vidayı çıkardık. Şu kabı çıkartıyoruz. Kolçağı kapatıyoruz. Şimdi sırada el freni kısmı var. Ben daha önce gevşetmiştim. Kamerayı tutacak kimse yok. Tek elle çekim yapıyorum. Soketi çıkartıyoruz. Sırada bu diğer çerçeve var. Şu alt taraftan bunu çıkartıyoruz. Tırnaklı zaten. Bunu da soketinden ayırdık. Şimdi burada gördüğünüz gibi 4, 5, 6 tane vida var. Şimdi sırayla bunları söküyoruz. Vidaları söktüm. Gördüğünüz gibi boşa çıktı. Plastik aksamın orta tarafla bağlantısı da bu tarafta çıkmış oldu. Şimdi sıra arka tarafta. Arkaya geçiyoruz. Arka tarafta şu plastik kapakta tırnaklar var. Bunu da kurtarıyoruz. Sonra iki tane bu tarafta, iki tane karşıda, 4 tane vida var. Onları sökeceğiz. Vidaları söktüm. Sonra kolçağımızı kaldırıyoruz. Ön tarafa geçelim. En geriye alalım. Rahat olsun. Plastik aksam kurtuldu. Bu koltuğu da geriye alalım. Evet. Şimdi bunu şöyle şu şekilde ön taraftan önce kaldırırsak öne doğru çekerek plastik aksamı yerinden çıkartıyoruz. Şuraya dikkat edin. Yuvasında çıksın. Zaten Kendi kendine gelmeye başladı. Çıkarttık çok şükür. Elhamdülillah. Aksamı çıkarttık. Bayağı pislik birikmiş bu. Açmışken temizleyelim. Anahtar kabı çıktı. Arkadaşlar, eski körüğün yuvasından çekerek böyle elinizle ittiğiniz zaman da geliyor. Şöyle aşağıya doğru çektiğiniz zaman çıkıyor. Çıktı. Şimdi ben yenisini koyacağım. Şu parlak olan bantını sökelim. Eski malzemeyi çıkardıktan sonra ters çeviriyoruz. Şurada bir kanal var, görüyorsunuz. Yeni malzemeyi oradan sokuyorum. Zaten kanalda durduğu için aynı eğimden gidiyor. Çok nazik bir şekilde itelim. İnce yerden itmeyin kesinlikle. Yamulma olabilir. Çektikçe geliyor. Evet. Üst tarafı da çıkış kanalına oturttuğumuz zaman problem kalmayacak. Bu arada yağmur başladı. Bir saniye. Sunroof'u falan kapatayım. Evet, arka tarafta şurada biraz zorladı. Elinizle, parmağınızla biraz ucunu aşağıya bastırıp itmeniz gerekiyor. Çünkü şu malzeme tam aşağı bükülmesi için yönlendiriyor onu. Şimdi yerine takacağız inşallah. Şu boş şeyi bir kaldırayım. Şunu önce ön tarafa oturtuyorum. El freninden geçireceğim. Vitesi ön tarafa alayım ki kolay geçsin. Kolay geçmesi için yarı kısmı biraz aşağı indirdim. Arka tarafa oturtacağız şimdi. Emniyet kemeri mani oluyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken husus şu. Bir bu tarafta, bir şurada plastik var. Bunları güzel bir şekilde kolçağın demirlerinden şuralardan atlatmak lazım. O atladığı zaman zaten kendini kurtarmış oluyor. Rahat bir şekilde geçer ama işte tek elle yaptığım için zor oluyor. Bir tarafı öyle derken bir taraf tekrar takılıyor. Siz iki elinizde karşılıklı yaparsanız onu çok daha kolay olacaktır. Aşağıya doğru plastikten doğru atlatalım.
Yerini buldu. Evet. Şimdi yuvasını tam olarak yapalım. Şu şekilde. Evet. Kolçağı kapatalım. Oturdu. Sonra yapmanız gereken işlem önce bu vidaları takıp vitesi yerine oturtup sonra arka tarafta size daha önce söylediğim vidaları takıp sağdaki ve soldaki kapağı yerine oturtmak. Bu kadar. Hadi kolay gelsin şimdi.